Düzce Gölkaya yöresinde yerleşik Güvenç Abdal Ocaklılarının semahları. Gölkaya ilçesi Düzce'ye bağlı olup ilçenin Yunus Efendi, Çamlıbel, Hacı Yakup ve Açmaköy adlı köylerinde Güvenç Abdal Ocağı'na mensup Aleviler yaşar. Gölkaya Alevilerin Uluyordu, Trabzon, Açıkabat, Çarşıbaşı bölgeleri olup bu canlar on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinde altı ay süren ve yaya olarak gerçekleşen bir göç sonrası bugünkü yurtlarına yerleşmişler. Bugün hala Trabzon'un başta Eskiköy olmak üzere kimi köylerinde Güvenç Abdal Ocağı'na bağlı Aleviler yaşamaktadır. Bu Alevilerle Gölkaya Alevileri akraba olup aralarındaki inansal irtibat devam etmektedir. Taşıdıkları kabillik ve sürdükleri yol açısından Gölkaya Alevileri Erenler yolunun kadim bir okuludur. Yetiş erenler, yetiş Kürt'ün diyarında Güvende yaylasında sır olan Güvenç Abdal dedem.
Evvel dedem yolu hey, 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 yolca sürersen, evvel Urfan ehli sema eylesin. Hak Muhammed Ali'nin yeri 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 kavlin tutalım. Evvel Urfan ehli sema eylesin. Döksün günahlarını deva eylesin. Ali'dir arslan doğar hey, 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 hey. Bir gizli sırdır onların kurduğu hak kadim yoldur.
Abdal Pir Sultanım yürü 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 yürü, bir ulu şahdır. Evvel Urfan ehli semah eylesin. Döksün günahlarını deva eylesin. Evvel Urfan ehli semah eylesin. Destur olsun yürüyelim gaziler, gönül hak gördü yer hazır efendim.
Allah Allah, Allah Allah, semahlar semahlar günahlara var Resulullah Efendimiz yeşil kubbede olan semahlar gibi semahlar kırklar nagayet eyle yapı aşk olan şeyh olacak ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Fırsat eldeyken bir amel kazan, gül cemalin bir gün solsa gerektir. Sevkine aldanıp tapma dünyaya, dünya malı burada kalsa gerektir.
Erler küçükler piri pirimin Hacı Bektaş'ı veli bizler dileklerimizi göndermek veresin
Sevkine aldanıp tapma dünyaya, dünya malı burada alim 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 kalsa gerektir.
aşk olan şeyh ya Muhammed, ya Üh, üh, üh.
Cahil bildiğinden hiç geri kalmaz. Bir nasihat etsen bir kulak almaz. Kişinin ettiği yanına kalmaz.
Gel gele üçler gele beşler gele yediler gele nebiler gele kırklar gele on iki imamlar gele bu cemde bu demde semahlarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Herkes ettiğini bulsa gerektir. Herkes ettiğini bulsa gerektir. Herkes ettiğini bulsa gerektir. Hatayım der yanık olana. Ey dost, hatayım der hakka yanık olana, ihtikatı sadık bütün olana, hakikatta hakka aşık olana, divanda şefaat olsa gerektir. Divanda şefaat olsa gerektir. Kavuşturan Şah-ı Merdan Ali'dir.
Bismillah, Allah Allah, Allah Allah, dar çeken dara göre Hak Muhammed Ali cümlemize şefaat eyle Resulullah Efendimiz dedi. Yeşil kubbede olan semahlar gibi semahınız gıklar semahına gayet eyleye. Dil bizden nefes pirimin Hacı Bektaş Veli'den oldu. Çehö mümine Ali. Hak için sezleyenen beller başlar ağrı acı görmeye cehennem ateşinde yanmaya gerçeği.
Medet Allah'ım medet, gel derdime derman et. Yetiş ya Ali ya Muhammed, gel derdime derman et. Allah Allah illallah, sallu ala seyyidina Muhammed.
Hasan Hüseyin müşküle, hidayet eyle düşküne, Zeynel Abidin'in aşkına gel derdime derman et. Allah Allah illallah, illallah şahım illallah illallah. Sıdkı ile dilek dile, Muhammed Mehdi gele, dedem oğlu secde kıla, gel derdime derman et. Allah Allah illallah, sallu ala seyyidina Muhammed. Halim mürşit, yolum mürşit, güzel pirim eyvallah. Ah dedim, şah dedim, sıdkıyla Allah dedim. İmam Cafer'in süreyini süre süre eğildim suyu dibine su içmeye. Şahım geldi dediler, kanatlandım uçmaya. Bir alçacık kirez dalı, dibinde yeşil alı. Yetiş Allah ya Muhammed ya Ali, sen göster doğru yolu. Bu yol erenlerindir, çarka girenlerindir. Bu yola eriler sığmaz, doğru gelenlerindir. Aptalım deriz biz attan, ders verirler üstattan. Ali ile Muhammed'den biz divanelerdeniz. Çekelim aşkın yayını, demden sürerler hayını. Tevhid yerini al derken kararını buldu. Diyelim ah Hüseyin, vah Hüseyin. Kavuşturan Şah Merdan Ali'dir.
Bismillah, Allah Allah, Allah Allah, dariniz devanız kabul ola, muradınıza, hizmetiniz kabul ola, kırklar meydanda yapılan hizmetler gibi dergahında kabul ele ol güvence Abdal Kızıldeli Balım Sultan Pirim Münker Hacı Bektaş Veli hizmetlerinizi kabul ele gerçeği hümüne Ali. Evvela bir Allah, ya Muhammed ya Ali. Allah Allah, Allah Allah, dariniz kabul ola, muradınız aza, hizmetiniz kabul ola, ceddinize rahmet ola.
Allah Allah. Allah Allah.
Hazreti Fatime'den şefaat bulasınız gerçeği.
Allah Allah. Allah Allah.
Allah Allah, Allah Allah, dariniz kabul ola, muradınız Allah, hizmetiniz kabul ola, ceddinize rahmet ola.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Hazreti Fatime'den şefaat bulasınız gerçeği.
Allah Allah.
Allah Allah, Allah Allah, dariniz kabul ola, muradınız Allah, hizmetiniz kabul ola, ceddinize rahmet ola.
Allah Allah. Allah Allah.
Siz hiç badediniz, kırklar meydanda süpürgeci deyin, süpürgeyi süpürdü Selman, kör olsun Yezid-i Mervan, kırklar cümlemize şefaat.
Allah Allah. Allah Allah.
De gerçeği.